Evet, herkese merhabalar. Bugünkü konumuzun adı cinsel sevgi. Cinsel sevgi diğer tüm sevgi çeşitleriyle birbirinden ayrılır. Bu bilgileri öğreniyoruz. Çocuklarımızı böyle yetiştiriyoruz ve dönüyoruz kendimize bir bakıyoruz. Hadi başlayalım. Cinsel sevgi, cinsel arzunun ortaya çıkmasında etkindir. Sevgiyle cinsel arzu ortaya çıkar. Gerçekleşmesi farklı dürtülerden dolayı olabilir. Bu dürtüler kişinin kendini yalnız hissetmesi, başka birine zarar verme isteği, yalnızlık korkusunun peşine getirdiği başka birini hapsetme isteği, cinsel dürtüler, sapkınlıklar veya sevgiden, şefkatten dolayı olabilir. Negatif ve pozitif olarak cinsel arzu gerçekleşebilir. Cinsel arzunun ortaya çıkması sevgiden, gerçekleşmesi dürtüden olur. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı takip eden, eğer sevgi var ise, cinsel birleşme sevgiden dolayı oluyorsa şefkat ortaya çıkar. Eğer sevgi kaynaklı ortaya çıkmıyorsa, yani cinsel birleşme sevgiden dolayı olmuyorsa ortada bir şehvet duygusu var demektir. Eğer ki gönülsüz gerçekleşmiş bir sevgi birleşmesi, cinsel arzu birleşmesi varsa bu durum iki yabancıyı, nefreti, kötü duyguları ve kişinin özdeğer varlığının düşmesini ortaya çıkarır. Cinsel arzunun ortaya çıkmasında insanın içerisindeki aşk duygusunun ve sevgi duygusunun açlığı da barınır. Yalnız aşk duygusu iki insanın birbirine çekilmesinden dolayı, ortak zevklerin, ortak hayallerin bir arada oluşmasından dolayı engellerin kalkması anlamıdır. Yalnız cinsel birleşmenin gerçekleşmesi engellerin kalkması anlamı değildir. İki insanın birbiriyle anlaşması, birbirini özlemesi, birbiriyle ortak bir alanda olmasını istemesinin cinselliğin sadece altyapısı olan sevgi kavramını oluşturur. Kesinlikle cinsel birleşmenin kapısını açar diyemeyiz. Bu durum, ben bu insanı seversem herkesi severim, ben bu çocuğu seversem bütün çocuklara katlanırım, onu severim gibi değildir. Cinsel sevgi erotizm ile, yani tek bir kişiye olan adanmışlıkla diğer sevgilerin bütüncüllüğünü engeller ve tek bir kişiye dair olanıdır. Gerçek bir cinsel sevginin cinsel birleşmeyle sonuçlanabilmesi için bir şart vardır. Kişinin, yani varlığın özünü tanıma, yani süreç, süreçten sonra tanıdığınız varlık özünü gerçekten sevme sanatı. Bu gerçekleşmeden herhangi bir cinsel mutlu birleşmenin gerçekleşmesi mümkün değil. Peki bunu ben kendim doğru bir şekilde nasıl yaşayabilirim? Nasıl doğru insanla cinsel birleşme yaşayabilirim? Onun doğru kişi olduğunu nasıl bilebilirim? Bundan dolayı kendimi nasıl mutlu hissedebilirim ve çocuğuma bunu hissettirebilirim? Sorunun cevabı şu: bir.
Kendini tanıyacaksın, kendi sınırlarını bileceksin, içgörünü yapacaksın. Ben kimim, ben neyim, neyi severim, karşımda nasıl birini istiyorum? Benim eksikliklerim nasıl bir sevgiyi oluşturdu? Benim sevme biçimim, karşı tarafa çekilme biçimim, yani arzularımın altındaki hangi sebepten dolayı birine yükseliyorum? Bu bir yoksunluktan mı, terk edilme korkusundan mı, bu kişinin aşağılık kompleksinden mi, yoksa yüksek dürtülerinden mi? Bu noktada eğer ki kendimize odaklanıp içgörümüzü yapıp doğru bir sevgi biçimini ve cinsel arzu biçimini oluşturursak sonuç mutlaka pozitiftir. Görüşmek üzere.